Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stick War iki Order Empire oynayacağız. Play Campaign, Play Online bu çalışmıyor. Ve Play Stick War Legacy değil. Eğer çok isterseniz ben bunun birini de oynuyorum. Ve Play Campaign diyerek oyunumuza başlayalım. Şimdi ben bir yaptım ama o videoda sesim çok çıkmadı. O yüzden New Game diyoruz. Select difficulty normal, hard ve de insane. Oyun aşırı zor. Hele bir yerden sonra easy gerek yani. Şurada bir easy görmek çok mu zor abi? O yüzden normal diyeceğiz. Şimdi ya bu bayağı zor bir şey. Ben bunu açacağım. Ekran şeyini yapacağım falan zor. O yüzden atlayacağım. Intro.
Left click and drag a box over units to select them.
Evet. Evet, biliyorum bu oyunu.
Excellent. Right click here to move your selected units. Move your mouse here to scroll the screen sideways. Right-click on this enemy unit to attack.
Evet. Tamam. Ataklayın gençler şunun üstüne.
Excellent. Click down here on the minimap to quickly navigate back to your castle.
Şuraları tıklayacağım. Nice work.
Very good. Click on this miner.
Şimdi mana.
Right-click the statue to begin praying.
İmanlansın diyor.
Praying gathers mana, which is used to build more advanced units, research technologies, and use abilities.
Hı? Hmm. Yeni teknolojiler üretmek için
Right-click on a gold mine to gather gold. Good job!
manaya ihtiyaç varmış.
Your gold, mana, and population are shown here.
Evet. Burada mana ve altın, bir de şey.
Click the icon below to build a Sword Wraith unit.
Açıkçası. Lan bir tane mi basabildim sadece?
Very good. The Sword Wraith is a basic infantry unit. Once finished training, he will appear from the castle gates.
Heh. Tamam, eğitilsin çabuk. Eğitil oğlum çabuk. Eğitil.
A Spearton is attacking!
Tamam, Spartan ya bu. Çok sıkıntı etme yani.
Click here to garrison your units inside the castle.
Abi
Good job.
üç şey neydi?
Your units will now run to the safety of your castle walls.
Şey ya. Sword Rap üç Sword Rap'la alırız ya bunları.
Click on the archery range building.
Tamam bastım.
Click the icon below to build a castle archer. Good job. Each building contains different technologies and upgrades which must be researched to enable them.
E, bu arada böyle her şeyin üstüne gelince kendine özel o geldi.
Hit the defend button below to send out your units.
Ya ben biliyorum oyunu.
Good job. Use your forces to defend against the invading Spearton.
Saldırın şuna. Al saldır. Öyle.
For a full list of commands, click Escape or P for pause menu.
Hı hı. P veya şeyle E S C ile oyunu durdur diyor.
Your objective is to destroy the enemy statue before they destroy yours. Good luck.
Bismillah. Şimdi, şimdi bizim şeylik bir arkadaşımız yok. Bakın. Miner var. Sıfır mana. Sword Rat var. Sıfır mana. Yani ben bu işe bir mana veremiyorum kardeş. O yüzden bir tane daha ma madenci çıkaracağım. Buna vereceğim. Yapayım. Ve sonra kalan paramın hepsini Sword Rat'lere yatıracağım. Arkadaşlar siz şimdi stand combat. Siz burada kalın şimdi. Ben size arkadaş getireceğim. Bu kim? Oo, Spartan Reis geliyor. Aa, şu ke bu yeni olan kesin. Az daha vursun asker. Nereden çıkıyorlar ya bunlar? Hep merak ettim şimdi. Maden. Tamam, hazır olduğumda basarım buraya. Hmm. Tamam biliyorum. Göstermenin.
Nerede bilmiyorum bir şey yani. Aa, çıkacak şimdi biri. Büyük ihtimalle şuradan çık. Şaka yapıyorum, buradan çıkacak, o kadar belli ki. Değil mi yani? Ha? Low'da olması gerekiyor çünkü benim bilgisayarım berbat. Ben daha basamıyorum. Geldiniz mi gençler? Ya ne oluyor? Spartan mı saldırdı bize? Harbiden de saldırmış. Alın gençler. Tamam. Güzel. Buraya gelin. Adım adım. Adım adım. Aa. Şöyle şöyle. Ama arkanız dönük olursa gafil avlanırsınız. Stand combat. O zaman ben saldırıya geçeyim. Öbür askerler de gelirse. Karşının aynen şeyini görmüş. Kale okçuları yok. Ve bu niye aktifleri? Sası. Severiz. Gelin gençler siz şuraya. Evet, burada iki bölme daha açıldı. Yani burada da yakından ve yüksek hasar olacak büyük ihtimalle. Oy. Girdim. Öbür orada gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Oy. Ordumuz güzel. Karşı takımın madenleri çok ya. Neyse. Bizimkisi daha az. Spartan geliyor. Bu aşağıdaki map'ten gördüm. Saldırdın. Ha, hadi saldırın siz de. Geliyor mu? Hmm. Spartan seni de alacağız birliğimize, merak etme. Harcanmayacaksın bundan sonra sen de. Saldırın ilk. Gençler, ilk ekonomilerini çökertiyoruz. Madencilere dalın.
Buna da şunu öldüreyim. Son olsun etti. Bir dakika, ben buraya gelin emri verip stand dersem ne olur? Tabii hepsi hayatında ilk defa heykel gördükleri için. İki tane Spartan geldi. İndirin şunları. Tabii parası bol olan. Bakın bu niyeyse parlıyor bakın. Tam saldırın geri. Ve ilk savaşımızı sizlerle beraber kazanmış bulunmaktayız. E oley! Tebrikler. Yeni bir şey açtın Spartan. Defansif düzeyde kullanılacak kadar tank hasar vermiş. Şimdi gördüğünüz gibi burada istatistikler var. İstatistikler ve inşallah doğru söylüyorum. Ee, yeşil bizim ordumuzu, mavi bizim ekonomimizi, ekonomimizi. Kırmızı da karşı takımın ordusunu, sarı da karşı takımının karşı takımın mükemmel Türkçe ekonomisi. Bakın yani artık ne kadar iyi oynuyorsam arkadaşlar. Tam burada artık ekonomimiz adamların orduyu geçmiş yani. Continue diyoruz. Burada gördüğünüz üzere güçlendirme ağacımız var. Yani inşallah doğru söylemişimdir. Şimdi evrim ağacı falan. Evet, buradan Rage'den başka bir şey alamıyorum. Mesela ben Fireball falan alamıyorum. Next battle. Ve Arkidonlar. Evet, sırf bunu söylemek için ta buradan buraya gelene kadar nefesimi tuttum be. Hadi bakalım ikinci sefer. Hoş geldiniz. Şimdi hmm, mana lazım artık bize. Artık bu işe bir mana verebiliriz. Kardeşim sen yalnız kalma. Eşhedü enne la ilahe illallah ve eşhedü enne ilahe Muhammeden abduhu ve resulü. Buradan hemen kale okçumuzu çıkaralım. Spartan basabiliyor muyum? Basamıyorum.
Evet, burada şeyimiz var. Ve arkadaşlar artık burada bir şeyimiz var. Ne deniyorsa buna. Ee, tower artık şey ya şey şey. Kulemiz var. Bunu ele geçiren altını da kapar. Şöyle. Ordumuza dönelim. Aha, artık Sparta basabiliriz. Arkadaşlar bu şimdi biraz şey dersi gibi olmasın ama e, ne dil bilgisi dersi gibi olmasın ama bence Sparton, Sparton ya da şey Sper'den geliyor. Hani Sper mızrak ya. Sparton da mızraklı demek. Bence. Tabii siz sizin düşünceniz farklı olabilir. Buna karşı gelmiyor. Bir torba altın ne kadar veriyor? yetmiş beş. Bir tane daha madenci alacağım. Manaya çok ihtiyacımız yok. Yani alt tarafı elli mana. Bunun yerine altına ihtiyacımız var. Ve birazcık daha az yavaş olsaymış. Aa, şurada hızlandırma var, doğru. Evet. Yeni bir kez bayağı. Evet biliyorum ya. Kardeşim şuraya gelir misin? Ama bastığım anda hepsi buraya tutacak. Tank hold. Aynen hold. Aa, buradan sonraki hedeflerini seçebiliyorum. Ora değil ya. Geri gelin. Kardeşim sen sen kime küstün ha? Ama oyunun kontrolleri zor mu zor. Gel bakayım şuraya. Arkanız dönük olmasın, gafil avlanırsınız. Ben kime diyorum abi? Hold. Nice. Bak şu madenciye ihtiyacım var. Bunlar da ne hala? Onların da madenleri bitecek. Saldırıyorlar mı? Lan da saldırın yiğitlerim. Destur. Ge- geri gelin geri. Uy. Kale okçusu gitmeden bir kişiyi daha öldürdü. Ulan bu kale okçusu iyi ya. Madene madene. Ya sen de iyi misin değil mi? Kardeşim sen savaşa gitmiyorsun. Sen madene gidiyorsun hadi.
Bir dakika ya, bizde preyle... Ha, adamın dizi çürüdü artık yani. Şuradan Spartan basalım. Şu rage'i açmaya çok da gerek yok. Çünkü bakın. E, Sword Red'ler çok küçük bir can kaybeder yazıyor. Biz deriz aa küçük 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 küçük, sonra görürüz küçüğü yani. Bir bakıyoruz bütün adamlarımız ölmüş. Bunu istemediğim için. Oha. Bu hızlı çekim hali. İnanamadım size. Ben mi? Ben hızlı çekim oynuyorum ya. Aynen. Ya nereye gitti bizim askerler? Geri dönün. Tam holdlarız bir yer. Biz niye holdlamıyoruz? Biz niye tutmuyoruz şu an kuleyi? Maz çünkü. Gel gel gel. Abi şu kuleyi tutun. Ne olur. Para lazım, para. Bakın mana sıkıntımız yok. Ya geliyorlar işte. Bir tane Spartan'la işleri biter ama. Allah'larına kavuşurlar. Spartan. Tabii orayı illaki ele geçirecek bizim askerler. Şaka lan şaka. O şunları bir öldürün. Hı, aferin. Az mı asker var ya bende? Bütün askerler seçili değil mi ya bende? Seçildi. Hı. Ne bu kadar az askerim var o zaman da? Gitmeyin. Kalın burada. Ama arkanız dönük olmasın. Gayet davranırsınız. Tamamdır. Spartan gelmiş. Ben daha basalım. Evet, böyle çok daha iyi. Abi bizim hiç vefatımız yok şu an galiba. Başınız sağ olsun. Ele geçirdik kuleyi. Artık kuleden saniye başı yirmi yirmi altın geldi. Ve bu iki arkadaşın canı çok azalmış. Hiç garisona falan gönderemem. Zaten G ile gidiyorlar. Hoş geldin.
Ya yine mi saldırı düzenlediler bize? Allah da düzenlemiş. Teşkilat geldi. Kardeşim saldırmayacaksınız ama değil mi? Değil mi? Uy. Ya gitme, ben sana stand komutu vermedim. Size de vermedim aslında ama size. Stand. Durun. Ya saldırın ya. Tamam, onu öldürdünüz, yeter. Tamam, şunları bir saldırın o zaman. Atak. Lan ben niye madenci basıyorum? Bas şuradan sağlamı. Oha, adamların teşkilatı var mübarek. Yo, hep full madenci. Abi bunun niye bu kadar madencisi var? Adamlarını öldürmeyi. Ne bu abi? İlk önce ekonomilerini mahvedin. Bu sayede ele geçirirken onlar asker basmasın böyle mesela. Öldürün şunu. Ha nereye? Ha? Lan. Garsonla mı girdi bizimkiler daha demin? Neyse umurumda değil. Harcamışsın. Spartan'ı öldürdü. Ve ikinci sefer de buradan. Artık orada country değil, yavaştan empire ol, olur inşallah. Ve tebrikler, yeni bir birey açtın Arkidon. Ee, hı, hı. Arkadaşlar bakın. Harikayız, harika. Bakın ordumuz. Onlar bizden biraz önde başlamışlar. Sonra şurada eşitlenmişiz. Burada biz üste çıkmışız. Burada tekrar çıkmışlar. Sonra biz sonra eşit eşit giderken burada bayağı bir yükseldiler. Evet, fark ettim onu da ben. Sonra düşer, düşerken biz yükseldik, biz düştük derken şu, bak şu, bakın şurası arkadaşlar kesinlikle Tower'ı ele geçirdiğimiz an, burası da bitirdiğimiz an yani. O zaman continue. Buradan bloğu açacağım çünkü blok havalı bir şey yani. Ve Shadow Red'ler. Evet, bu sefer bir saat beklemeyeceğim. Şuradan tamam. Auto save'ledik. O zaman bir başka videoda bir başka zaman görüşmek üzere. Hoşça